Türkçe Spiker'den hepinize merhabalar ve sevgiler. Bu videoda sizlere PES iki bin on altıda e, top sektirme hareketi, hokus pokus hareketi, bergamp flick yani topu bas-, başımızın üzerinden arkaya doğru aşırtma ve sombrero gibi bazı çalımları nasıl yapacağınızı anlatacağım. E, bundan sonra PES iki bin on altı, FIFA on altı hareketleri nasıl yapılır, ney nasıl yapılır yine Türkçe Spiker kanalında olacak. Bu hareketlerin birçoğu zaten PES iki bin on beşte vardı ve biz PES Rehberi YouTube kanalımıza zaten anlatmıştık ama PES iki bin on altı için yine Türkçe Spiker kanalında burada yeniden başlamak istedim. E, öncelikle yapacağımız hareket topu sektirme hareketi. Ee, şöyle hemen hareketi göstereyim bakın. Neymar şu anda topu aldı. Sektire sektire gidiyor. Ee, bu hareketi yapmak için e, ben Gamepad'de anlatacağım ama klavye kullanıcıları da çok rahatlıkla yapabilirler. Gamepad'inizde sağ analog çubuğun üzerine önce tabii yürürken, ileri doğru yürürken e, yürüme tuşunu bırakmayacaksınız. Sağ analog çubuğun şunun üzerine basılı tutacaksınız. Onu da bırakmayacaksınız. Şimdi gösteriyorum tekrar. Oyuncum sağa doğru gidecek. Yürüyorum, bırakmıyorum. Bunun üzerine basılı tutuyorum. O kadar. Bunu yaparken tabii yönlendirebilirsiniz oyuncunuzu. Şöyle yapalım. Sağa sola e, oyuncunuzu yönlendirebilirsiniz. Ve hemen akabinde de şut atarsanız güzel bir gole de imza atmış olabilirsiniz. Şimdi klavye kullanıcıları için de bu sağ analog çubuğu yani üzerine bastığımız e, R üç mü oluyor tam bilemiyorum. Bu hangisine denk geliyorsa klavyede o tuşa basabilirler. Onu da nereden öğrenebilirsiniz? Oyunun E, dosyaların olduğu yerde settings diye bir e, dosya var. Onu açtığınız zaman klavye tuşlarını ayarladığınız bölüm yani. Orada şunun neye denk geldiğini görebilirsiniz. Şimdi Neymar'la tekrar yapayım. Yürüyorum ve basılı tutuyorum. Bu şekilde gidiyor Neymar ve bir de şut atalım şöyle. E, top sektirme hareketi bu şekilde. Şimdi bergamp flick e, yapacağız. Yani topu başımızın üzerinden arkaya doğru sektireceğiz. Bu sombrero hareketi aslında ve bunun birkaç e, çeşidi var. Ben hemen şimdi onlardan bazılarını göstereceğim size. Şu hareket işte. E, top e, oyuncuma gelmeden önce R S tuş yani şu sağ analoğun üzerine basılı tutuyorum ve oyuncumun tam arkasına doğru bırakmadan yön veriyorum. Son kere deneyelim. Şu işte. Bu da topu başın üzerinden aşırtma hareketi. Ee, bir de topu kaldırarak yapabilir bunu. Bu sefer ne yapacağız? Oyuncumuza pası vereceğiz. Oyuncumuza top gelmeden önce yine sağ analog çubuğuna basılı tutacağız. Oyuncumuz topu kaldırdıktan sonra başının arkasından aktaracağız. Şu.
Ayağının içiyle e, diğer tarafa doğru alıyor. E, bu hareket de bu şekilde. E, bir diğer hareket e, aslında zaten çok uzun zamandır olan bir hareket ama hani söyleyeyim yine de, topun üzerinden atlama hareketi. E, pas verdiğiniz, diyelim ki şuna pas verdiniz. Bakın şu. Topu diğer arkadaşına bırakabilir. Hani çok etkili midir bilmiyorum. E, rakibi kandırabilir mi onu da bilmiyorum. Bakın şu. Bunun için yapmanız gereken tek şey şu. E, pas tuşuna basacaksınız. Top pası verdiğiniz oyuncunuza gelmeden önce bütün yön tuşlarını bırakıp R bir, yani sağdaki şu tuşa basılı tutacaksınız. Bakın şu. Bütün ama yön tuşlarını bırakmanız lazım. E, topun üzerinden atlama hareketi o. Şimdi e, Marsilya dönüşü hareketini yapalım. Marsilya dönüşü hareketi dediğimiz hareket şu, bakın. Şu. Bu değil tabii ki. Şu. Şu hareket. E, yürürken tabii bunu yapabilir. E, ters yöne de yapabilir. E, bunu yapmak için e, oyuncunun yürüdüğü yöne doğru, mesela sağa doğru gidiyoruz şu anda. Oyuncunun baktığı yönden başlayıp sağ analogda. Ondan sonra üç yüz altmış derece sağ analoğu çevirip aynı baktığı yöne, yöne geri getireceğiz. Ondan sonra da yön çubuğuyla ne tarafa doğru gitmesini istiyoruz şu anda? Sağa doğru yönlendireceğiz. Yani şöyle tersini yapalım. Hareket bu. Bu e, eğer otomatik çalım kapalıysa bu şekilde yapabilirsiniz. Otomatik çalım kapalı açık olayı da bu. Bakın duraklat menüsüne gelin. Burada tarafları seçin deyin. Ondan sonra buradan şut tuşuna basın. Burada bakın otomatik çalımın kapalı ya da açık olma e, özelliği var. Eğer açık yaparsanız bazı hareketleri daha pratik yapabilirsiniz. Örneğin biraz önce bahsettiğim bu üç yüz altmış derece çevirme hareketini sadece sağ analoğu şu sağ e, çubuğu sağa, yön çubuğunu da sağa yaparak yapabilirsiniz. Önce bu, ondan sonra bu, bakın. Çok daha pratik bir şekilde yapabilirsiniz. Bu tarafa yapalım. Sağ analoğu bu sefer sola iteceğim. Yönü de yine oyuncunun baktığı yöne iteceğim. Ama e, otomatik çalım açık olursa bazı özel hareketleri yapamayabilirsiniz. Örneğin Ronaldo'nun hokus pokus hareketi gibi. Şimdi e, Marsilya dönüşünde anlattık. Ben buradan duraklat menüsünden tekrar tarafları seçin deyip, bu arada dışarıda düğün var. Davul zurna eşliğinde, bilmiyorum size geliyor mu o sesler ama e, otomatik çalımı kapalı tutalım. Şimdi de e, Neymar'ın da yapabildiği hokus pokus hareketini yapalım. Bu hareketi yapabilmek için özel bir yeteneği olması gerekiyor oyuncunun. Şu anda ekranda o yazıyordur zaten. E, yapmanız gereken şey şu. E, hokus pokus için. Öncelikle oyuncunun baktığı yön neresi Neymar'ın? Sağ taraf. O, o zaman şunu yapacağız. Sağ analoğu yukarı çapraza, sol üst çapraza daha doğrusu tam şu yöne.
Sol analoğu da sağ alt çapraza. Yani şu şekilde bir hareket yapmamız lazım. Önce sağ analogdan başlayacağım. Sağ analoğu çapraza ittikten sonra sol analogla da, yani yön çubuğuyla da sağ alt çapraza, bakın hareket bu. Buradaki püf noktası ne biliyor musunuz? Bu hareketi yaparken mesela şöyle şöyle yapmayacaksınız. Sağ analoğu bırakmamanız lazım. Tekrar gösteriyorum. Sağ analoğu sol üst çapraza, sol analoğu sağ alt çapraza. Şimdi yapalım hareketi bakalım. Şu şekilde. Evet. Ee, şu bu çapraz olduğu için bu olay her defasında tutturamayabilirsiniz. Biraz elinizin alışması lazım. O yüzden sık sık yapın. Oyuncunuzun duruyor olması gerekiyor. Onu da söyleyeyim. Bu diğer tarafa da yapılabilir. Ee, diğer tarafa giderken de duracak yine oyuncumuz. Bu sefer tam tersi. Yani şu anda oyuncum e, sola baktığı için bu sefer sağ analoğu aşağı, sağ çapraza, sol analoğu da sol üst çapraza yapıyorum. Bakın şu. Bu videodan şimdilik bu kadar olsun. Umarım faydalı olmuştur. Özellikle ilk defa PES'le tanışacak olanlar için bu hareketleri e, yapabilmek maç içerisindeki heyecanınızı ve keyfinizi de arttıracaktır kanaatindeyim. Lütfen yorumlarınızda hangi hareketleri e, göstermemi istersiniz? FIFA'da olsun, PES'te olsun bunları yazın. Ben de elimden geldiğince sizlere bu konuda yardımcı olmaya çalışayım yine Türkçe Spiker kanalında. Lütfen videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Aynı zamanda eğer e, abone değilseniz kanalımıza abone olmanızı da sizlere tavsiye ediyorum. Tekrar yeni bir videoda görüşünceye kadar bizleri sosyal medya hesaplarımızdan da takip etmeyi unutmayın. Tekrar yeni bir video hesabı <laughs> Tekrar yeni bir video hesabında görüşünceye kadar. Tekrar yeni bir videoda görüşünceye kadar her zaman olduğu gibi sevgiyle kalın.